Merhabalar. Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi için buradayız. Ünite birin Bir Kahraman Doğuyor başlığından bir soruyla başlayacağız. Manastır Askeri İdadi yıllarında Mustafa Kemal'i en çok etkileyen olaylardan biri de bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Savaşı olmuştur. Bu savaşta Türk ordusu zafer kazanmış olmasına rağmen barışta istediğini elde edememiştir. Şimdi sorumuza baktığımız zaman bu durum Mustafa Kemal'de Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisinin iyi yönetilmediği fikrini oluşturmuştur diyor. A. Milli kültür çatışmalarının değil. B. Milli eğitimin. C. Ekonominin ve D. Dış politikanın cevabını işaretlersek doğru cevabı bulmuş olacağız. Şimdi bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştirilmiştir. Bu fikir akımlarından biri de Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık akımı Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde yaşayanları hangi dinden ve soydan olursa olsun kaynaştıracak bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçlamıştır. Ancak Osmanlıcılığın gerçekçi bir çözüm olmadığı kısa bir sürede görülmüştür. Şimdi sorumuzda buna göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi Osmanlıcılık akımının geçerliliğini yitirmiş olduğunun göstergesidir diyor. A seçeneği Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda ittifak devletlerinin yanında savaşa girmiş olması değildir. B seçeneğinde Müslüman olmayanlara bütün devlet memurluklarına atanabilme hakkı verilmiştir diyor. Bu da sorunun cevabı değildir. Mebusan Meclisi'nde tüm Osmanlı unsurlarına temsil hakkı verilmiş olması seçeneği de değildir. Ve D seçeneğinde Balkan milletlerinin isyan edip Osmanlı Devleti'nden ayrılması doğru cevabımızdır. Şimdi de üçüncü sorumuzla devam ediyoruz. Mustafa Kemal otuz bir Mart vakasında sadece isyanın bastırılmasında değil, ordunun kurulması ve harekatın planlamasında rol almıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiştir diyor. Verilen öncüllerden, bu bilgilerden hareketle Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir diyor. otuz bir Mart vakasında ordunun kurulmasında görev yapması teşkilatçılık özelliğiyle alakalıdır. Ve Mondros sonrası ülkeyi kurtarmak için çareler araması da vatanseverliğidir. Yani buradaki doğru cevabımız A seçeneğidir.